Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinin hiçbir yerde görmediğiniz en güzel karelerinden, en güzel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığımız yeni videolarıyla, yeni paylaşımlarıyla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikiliden muhteşem kareler, en özel, en güzel paylaşımlar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler, çok beğeneceğiniz, çok seveceğiniz görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.